Merhaba dostlar, merhaba YouTube. Ben Ali Şenakar. Bugün Apple logosunda kalmış bir iPhone'u nasıl hayata döndüreceğimizi göstereceğim. Eğer sizin de bendeki gibi Apple logosunda takılı kalan bir iPhone'unuz varsa ve bunu açamıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyip kendi telefonunuza kurtarabilirsiniz dostlar. Eğer hazırsanız önce intro sonra video. Bunun için ilk önce bir bilgisayara ihtiyacınız var. Bilgisayarınızın Mac veya Windows olmasının hiçbir önemi yok. Yeter ki iTunes kurulmuş olsun içinde. iTunes'u da internete iTunes yazıp indirebilirsiniz. Google Chrome'a ya da hangi tarayıcıyı kullanmak istiyorsanız ona. Şimdi cihazımı ben kabloyla bilgisayarıma bağladım. Bilgisayarımda bir tepki vermesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu tepkiyi vermesi için bu ekrandayken kesinlikle iTunes bu cihazı görmeyecek. Görse bile çalıştırmak istemeyecek. Bunun için öncelikle ses kısmı iPhone 7 için bu geçerli. iPhone 6 ve öncesi için 6s'e dahil Home tuşuyla yandaki Power tuşuna basacaksınız. Şimdi bu cihazda ses kısmıyla Power tuşuna aynı anda basınca iPhone 7 ve üzerinde böyle geçerli. Ekranın gitmesini bekliyoruz. Ekran gitti. Biraz daha basıyoruz. Bir 5 saniye kadar daha. Daha sonra güç tuşundan elimizi çekiyoruz. Sadece ses kısmı tuşuna basılı tutuyoruz. Bakın ekranda da tepki verdi. iTunes kurtarma modunda bir iPhone buldu. Bu iPhone'un iTunes ile kullanılmadan önce geri yükleme yapılması gerekiyor diyor. Tamam diyoruz burada. iPhone'u geri yükle diyoruz. Bize bir seçenek çıkartıyor. Geri yükle ve güncelle. Buna tıklıyoruz. Ben daha önce yazılımı indirmiştim. Bu yüzden direkt yazılım seçilip çıkartılıyor diyor. Sizde burada bir indirme işareti olur arkadaşlar. Eğer bilgisayar tepki vermiyor şu bu diyorsanız buradaki tam olarak bu noktadaki indirme yerine bakın. 4 GB'lık, 5 GB'lık cihazınıza göre artık hangi sürümse ona göre bir indirme yapması gerekecek. iPhone geri yükleme yapılıyor dedi. iPhone bekleniyor dedi arkadaşlar. Bu arada bu cihazım komple arızalı bir cihaz. Ancak daha önce böyle bir sıkıntısı yoktu. Ben telefonu açmaya çalıştığım zaman böyle bir sıkıntı gördüm. Ekran dokunmatiği basmıyor bu cihazın. Yine de nasıl kurtarıldığını size göstermek istedim. Nasıl elma logosundan çıkartıldığını size göstermek istedim. Tabii ki şöyle bir durum da var. Her elma logosunda kalan cihaz bu şekilde yazılımla kurtarılamıyor. Bazı cihazlar donanımsal olarak arızalı oluyor. Mesela işlemcinin bacaklarında problem oluyor. Ne bileyim başka problemler oluyor. Bunları sizin kurtarmanızın mümkünatı yok. Ancak bunu telefoncuya vereceksiniz ve telefoncular bu işten anlayan telefoncular. Herkese telefoncu denmez arkadaşlar. Herkes bu işi yapıyorum der ama herkes bu işi beceremez. Bu işten anlayan güvendiğiniz bir yere verirseniz onlar bu işinizi çözecektir.
Güncellememiz yüklenirken de birazcık da konuşmak istiyorum. iPhone yazılımı geri yükleniyor diyor. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma %80 izleyicilerim abone değil. İstatistiklere baktığım zaman %20'lik kısım abone, izleyicilerin %80'i abone değil. Lütfen eğer kanala hala abone değilseniz lütfen bir destek amacıyla abone olursanız ve beğendiğiniz videolara like atarsanız ve çanı da eğer açarsanız videolarım düşer düşmez direkt sizin de ana sayfanıza düşer ve size bildirim gelir. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Hem de bana bir destek vermiş olursunuz. iOS 14.5, iOS 14.4 ve türevleri gibi cihazlara daha önceden jailbreak yapılmadığı için benim iCloud videomdaki işlemler uygulanamıyordu. Ancak şu an onlara da jailbreak yapılabilecek duruma geldi. Ben onun da dosyaları ile ilgili bir video çekeceğim ve onu da kanalımda paylaşacağım. Onun da duyurusunu buradan yapmış olayım. Ya bugün ya yarın onu da paylaşmış olurum. Yani bu videodan bir gün sonra en geç paylaşmış olurum. Bu arada cihazda da doluyor şu anda. Bu dolma bittikten sonra zaten ekranda da göreceğiz biz onu. Telefon açılacaktır diye umuyoruz. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Benim bu cihazda tek bir korkum var. Güvenlik doğrulamalarını alamaması. Çünkü bu cihaz e-mail okumuyor şu anda arkadaşlar. E-mail'in ne olduğu göstermiyor. Ondan dolayı belki diyorum ki olmayabilir. Ama sizin cihazlarınızda %90 olarak olacaktır. Gene de bu cihaza da bakacağız. Bu cihazda olup olmadığını da beraber göreceğiz. Tahmini 10 dakikadır aynı yerde bekliyor. Bakalım artık nasıl olacak. Derken geçti. Bekliyoruz hala. Barın komple dolmasını bekliyoruz. Bu dolduktan sonra bir kere daha dolmak isteyecek büyük ihtimalle ama o hızlı geçecektir. Evet, ekranda da bir uyarı verdi. iPhone'unuz fabrika ayarlarına döndürüldü ve yeniden başlatılıyor diyor. Lütfen iPhone'unuzun fişini çekmeyin dedi. Şu anda iPhone kendi yeniden başlattı. Şimdi bu kendi yeniden başlatırken size birkaç kelime daha kullanayım. Arkadaşlar eğer olmuyorsa cihazınız ya kablonuzda bir sıkıntı vardır ya da USB portlarınızda bir sıkıntı vardır. Lütfen diğer USB portlarınıza ve başka kablolarla deneyin. Şu an etkinleştirme bilgileri aygıtta olmadığı için etkinleştirilemedi diyor. SIM pinini girmek için kilit aç falan filan fistan diyor. Zaten biz bu cihazı etkinleştiremiyoruz ama biz sadece elma logosunu nasıl geçeceğimize dair bir video çekmek istedik. Elma logosu şu barda olduğu zaman gidecektir diye düşünüyorum şu an. Hatta 3uTools'ta programı da gördü. Gördüğünüz gibi 14.5.1 olarak gördü cihazı ve Hello ekranımızda gördüğünüz gibi geldi. Şimdi dostlarım, videoyu kapatmadan önce sizlere bir şey daha söylemek istiyorum.
Ben Instagram üzerinden o kadar çok mesaj geliyor ki birçoğunu göremiyorum gerçekten. Daha geliyor, istekler yığılıyor, yığılıyor, yığılıyor ve bir süre sonra yeni mesajlar gelmiyor dostlar. Ondan dolayı ben birçoğunuza cevap veremiyorum. Bundan dolayı eğer YouTube'da yorumlar kısmına yazarsanız belki oradan da görme şansım var. Yani eğer Instagram'dan cevap vermiyorsam lütfen YouTube'dan yazmaya çalışın. Hem ben görüp cevap vermeye çalışırım, hem belki konuyla ilgili başka bilgisi olanlar cevap vermeye çalışır. Böylece size yardımcı olmuş oluruz. Gördüğünüz gibi cihazıma 14.5.1 sürümü yüklendi iOS'un. Yani en son sürümü yüklendi. Bu işlemi yaparken iOS'un en son sürümü mutlaka yükleniyor arkadaşlar. Bir dahaki videomda iOS 14.5.1 nasıl jailbreak yapılır bunu göstereceğim size. Eğer kanala abone olduysanız bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.